Merhaba, ben Debora.
Ben Beril.
Bugün Adidas'ın yeni IVYPARK koleksiyonu için Beril'le bir araya geldik. Kendi iç dünyanı, kendi parkını nasıl tanımlarsın?
Benim için fantazi dünyamla, kendi içimde yarattığım fantazi dünyasıyla gerçek hayatın kesiştiği yer benim parkım.
Adidas'ın yeni IVYPARK koleksiyonunda Beyoncé'nin farklı bir ilham kaynağı var. Bu içgörü ve koleksiyonun ilham kaynağı hakkında sen ne düşünüyorsun?
Benim Beyoncé'nin hayatıyla empati kurmam mümkün değil. Ama ben burada şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Beyoncé benimle empati kurabiliyor. Ben nasıl büyük insan olacağım sorusu vardır ya hepimizin kafasında. Bence o büyük insan işte böyle olunuyor. Vizyoner bir bakış açısı, bütün baskıları ve tabuları ortadan kaldırmaya yönelik bir gelişim sağlamakla ve bence çok çalışmakla. IVYPARK bu anlamda bence çok doğru bir metafor. İnsanın kendi biricikliğinin ve kıymetinin altını çizebilmek için gerçekten çok güzel tasarlanmış bir fikir ve tasarım olduğuna inanıyorum yani.
Yaratıcılık gerektiren bir iş yapıyorsun. Senin yaratıcılığın ne motive ediyor?
Ben burada şeyi çok seviyorum. Yani Nietzsche'nin böyle çok güzel bir lafı var. Hayatımın nedenini biliyorsam nasılına da katlanacağım. İnsan hayatının nedenini biliyorsa eğer, neden yaşadığını, ne yapmak istediğini, bence en büyük motivasyon bu. Çünkü o zaman o nasıla katlanmak çok daha keyifli bir hale geliyor. Bence motivasyon bulmak için de yaratıcılık kullanılabilir ya. Bu ikisi <laughs> yaratıcı olunabilir yani motivasyon bulmak için bence.
Peki sence bu parkı koleksiyondaki hangi parça en iyi tanımlıyor?
Ceket. <laughs> Çok kararlıyım bu konuda. Çünkü gerçekten ben hep spor giyinen bir insanım. Yani bol kesimler çok severim. Hayatımın, işim de buna çok müsait. Belki de bu yüzden böyle bir iş seçtim. <laughs> Ama ceket, o sporluğun içinde o şıklığı ve o karizmayı yaratabilmek çok hoşuma gidiyor gerçekten.